Büyükçekmece'de yeni bir müstakil yaşam. Hayat buna değer diyen Folkart imzasıyla. Aldığınız her nefese değer. Folkart Nefes İstanbul.
Merhaba, bugün sizlere enerji içeceklerinden bahsedeceğim. Birçok insanın belki depresyonu arttıkça, belki beslenmesi bozuldukça daha çok ihtiyaç duyduğu, çoğu zaman sarıldığı bir şey olabiliyor. Ama kontrolsüz kullanımı ile ilgili önemli sorunlar var tabii ki. Öncelikle kimyasını bir tararsak belki bize etkilerini ya da sakıncalarını ya da faydalarını çok daha detaylı anlayabiliriz. İçerisinde vitaminler ve mineraller var. Böyle bakınca gerçekten iyi hissediyorsunuz daha içmeden. Evet, çok işe yarayacak diyoruz. Kafein var. Kafein uyarıcı etkiye sahip. Bu da metabolizmayı hızlandırıyor. Lezzetleri zaten özenle seçilmiş. Baktığınız zaman gerçekten kulağa çok hoş geliyor vitaminler, mineraller. Fakat e, kafein idrar sökücü ve e, suda eriyen vitaminleri, B vitaminini, C vitaminini ve içerisindeki mineralleri ne yazık ki idrara sürüklüyor. Aslında kafeinin zaten vücuttan attığı şeyleri yerine koyuyor gibi de düşünebiliriz. Çok büyük bir fayda değil bu böyle baktığınızda bizim için. Yani o vitamin minerallerin bize yararlılığı çok fazladır diyemeyiz aslında. Bir de tabii e, kafeinin başka etkileri de var. E, mide şikayeti olanlar için uyarıcı olabiliyor. E, gastriti, reflüsü olanlar için tetikleyici olabiliyor. Ülseri olanlar zaten kesinlikle kullanmaması gerekiyor. Kafein içeren içecekleri. E, enerji içeceklerinin içerisinde de e, ne yazık ki onları rahatsız edecek şekilde e, kafein bulunuyor. Kafeinin bir diğer e, yarattığı sorun ise özellikle yaz aylarında kadınları çok yakından ilgilendiriyor. E, ciddi bir selülit sebebi. E, lenf dolaşımındaki sıvı hacmini ne yazık ki e, azaltıcı etkiye sahip birden çok sayıda tükettiğinizde tabii ki ya da şöyle söyleyeyim, günde iki ve daha fazla enerji içeceği tüketiyorsanız ya da bir tane içiyorsunuz ama zaten çay ve kahve sizin vazgeçilmeziniz. Böyle baktığınızda gerçekten kafeinin dozu aşmış oluyor. Toplam alınan idrar sökücü e, miktarı aslında biraz limiti aştığı için e, lenf dolaşımında e, hacim azaldığı için, sıvı hacmi azaldığı için e, selülit görüntüsü ortaya çıkabiliyor. Tabii ki aslında sağlık şikayetlerinin yanında e, selülit çok da önemli değil de diyebiliriz. E, çünkü ritim bozukluklarına da aslında yol açıyor.
Çok sayıda tüketildiğinde özellikle kalp rahatsızlığı olanlarda, işte kapakçık problemi olanlarda, aritmisi olanlarda, kalp damar hastalıkları olanlarda, hipertansiyonu olanlarda gerçekten risk faktörü. Bir tane bile içseniz bir risk faktörü. Bu kısım çok önemli. Tabii ki içerisinde şeker var. Şeker de bildiğiniz üzere insülin direnci olanlar, hipoglisemisi olanlarda, şeker hastalığı olanlarda e, yine istenmeyen bir e, bileşik glukoz. Şekersiz versiyonu da var tabii ki, tatlandırıcı kullanılan hali. Şekerin ne yazık ki içerisindeki glukoz, fruktoz miktarı gerçekten iştahı uyarabilecek, yağlanmaya sebep olabilecek, insülin direncini şiddetlendirebilecek seviyede önemli bir kısmının. O yüzden gerçekten diyabetiklerin, insülin direnci olanların ve hipoglisemisi olanların da yine dikkat etmesi gerekiyor. Bir de tabii şöyle bir şey de var. Ciddi derecede bu enerji içeceğini kullandığınızda uzayda yürüyor gibi beden ağırlığını adeta hissetmeden suyun üstünde yürüyebilecek şekilde hissediyorsunuz kendinizi. Ama etkisi geçtiği zaman gerçekten çok şiddetli bir yorgunluk, halsizlik. Yani belki enerji içeceğini içmediğinizde ki dinamizm seviyeniz sembolik olarak şuradaysa enerji içeceğiyle önce buraya çıkıp sonra buralara iniyorsunuz. Dolayısıyla tekrar kullanma ihtiyacı duyuyorsunuz. Bu da aslında bizleri daha sık kullanmaya yönelten bir faktör. Kimyasında bir de B vitaminleri var. B vitaminleri biraz iştah açabiliyor. Özellikle zaten yeterince B vitamini alıyorsanız besinler yoluyla ihtiyaç fazlası B vitaminlerin ne yazık ki iştah açıcı özelliği var. B on iki vitamini tabii ki hepimizin çok önemli bir ihtiyacı. Toplumda birçok insanın B on iki vitamini yetersiz. Bunu da şöyle hissediyoruz. Halsizlik, yorgunluk, zihinsel bulanıklık, unutkanlık, sabah yataktan zor kalkma gibi anemik belirtiler, şikayetler yaşıyoruz. Enerji içeceğinin içinde var ama vitamin, mineral ihtiyaçlarını karşılamak üzere alınmasını çok da tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Belki sporcular için olabilir ama spor yapan ve çok terleyen bir birey değilseniz çok da hayatınızın bir parçası olmamalı enerji içecekleri. Teşekkür ederim.